Selamlar, sevgiler Didim'den hepinize saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Ekin tarlasındayım, Didim'deyim. Şaşırmayın. Didim'de böyle yerler de var. Sadece deniz, kum, güneş değil Didim. Böyle de yerleri var. Ama böyle yerleri de çok fazla korumuyoruz arkadaşlar. Her yere bina yapıyoruz. Bina yapmaya devam ediyoruz. Hem de kolay yerleri yapıyoruz. Tarım arazilerini. Deprem vesaire aklımızı başımıza anlık getiriyor. Sonra fabrika ayarlarına dönüyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Maalesef, maalesef, maalesef. Şöyle bakın, ben şuradan Didim'i görüyorum. Nasıl denir? Arı kovanı gibi, karınca yuvası gibi, karma karışık, hiçbir şey anlamıyorsun. Karıncalara saygısızlık yapmak istemem. Karıncaların bir sistemi var, kurmuşlar. Onların öyle deprem vesaire gibi dertleri yok arkadaşlar. Çok da sağlam yapıyorlar yuvalarını. Hepiniz de biliyorsunuz. O karınca yuvası gibi dediğim, tasvir etmeye çalışıyorum. Sadece bu kadar da olmaz demek istiyorum. Oraya getirmeye çalışıyorum. Yürüyüşteyim bugün. Eve doğru gidiyorum. Geri, geri, geri. Yani geri yönde. Kendime göre böyle geri geri değil arkadaşlar. Geriye gidiyorum. Türkçe'yi de kullanamaz olduk artık. Düzgün bir şekilde. Epey oldu çıkalı yola. Yürüyüşe yani.
Bakalım şöyle tarlaların kenarından şimdi daha iyi yürümesi, ekinleri biçmişler görüyorsunuz. Bu ekinleri muhtemelen hayvanlara yem yapacaklar. Bu hayvanlara yem deyince bir şey geldi aklıma arkadaşlar. Onu ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Düşünen beyinler olmamız lazım. Bir de okumalıyız tabi. Tabi her okuduğumuzda doğru değil. Doğru olarak kabul edemeyiz. Düşünen ve eleştiren beyinler olmalıyız. Koyun olmamalıyız. <laughs> Biz diğerini koyun diye suçlarken mi diyeyim artık? O kelimeyi bulamadım. Öyle bir yakıştırma yaparken kendimiz koyun durumuna düşmeyelim arkadaşlar. Böyle düşenler de var ülkemizde biliyorsunuz. Bill Gates, Microsoft'un sahibi biliyorsunuz. Kendi sektörü haricinde her şeyle ilgilendi. Aşılarla, sağlıkla, işte ineklerin yok edilmesiyle, osuruğuyla, metan gazıyla vesairesiyle ilgilendi. Tabii bu Filistin'deki şeylerin, bu Yahudilerin, Netanyahu'nun daha doğrusu böyle birisinin böyle katliam, soykırım yapmaya başlaması bazı şeyleri de düşünmeye bizi sevk etti. En azından ben öyle düşünüyorum. Bilen arkadaşlar yazsınlar arkadaşlar. Şunu anlatmaya çalışacağım. Bağlantı kurdum kendimce. Elbette bu bağlantı doğru olmayabilir. Öyledir demiyorum ama bu araştırmaları yapanlar bilirler. Bizler için zor, sırada insanlar için bu zor, bu araştırmaları yapmak çok altyapı gerekiyor arkadaşlar. Benim gibi insanların altyapısı yetmez. Şimdi şeyi göstermek isterim. Bakın karınca yuvası gibi, arı kovanı gibi dediğim görünüyor mu bilmiyorum ama şu hale bakar mısınız ya? Burası köydü arkadaşlar. 80'li yılların sonlarında. Köydü köy. Biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. İzin verirseniz. Görebiliyorsunuz mu arkadaşlar? Sanki İstanbul gibi büyük şehir, karma karışık, İzmir gibi, Bursa gibi, Aydın gibi. Ya bu bitmiyor arkadaşlar, bir de bitse hiçbir şey demeyeceğim. Hep böyle ne toplanma alanı, ne yeşil alan, ne bir şey, hiçbir şey yok. Varsa bile göstermelik, kimseye yetmez arkadaşlar, yetmeyecek şekilde. Biz çok iyiyiz arkadaşlar bu konularda. Hangi konularda çok iyiyiz? <laughs> Yıkıp yakmada, yok etmede çok iyiyiz. Belki de biz asker millet olduğumuz için öyledir. Bilemeyeceğim ama bu konularda maalesef Sevmediğim tarafımız bakın. Bir tane de böyle topluma uymayan çıkıyor, görüyorsunuz. Hemen kendini toplumdan ayırıyor. Ben daha en kötüsünü yaparım diyor herhalde. Siz ne yapıyorsunuz ya diyor. Neyse. Yola devam edelim. Bahsetmek istediğim şeylerden bahsedeceğim, merak etmeyin. Bill Gates, metan gazı, inekler. Şöyle bir şey geldi aklıma arkadaşlar. Bu biliyorsunuz herhalde bu Yahudiler, Siyonistler kim derseniz deyin. Çünkü demek istediğim, kimse yanlış da kullanıyor olabilirim bunları. Küreselciler, kim ne derseniz deyin. Biliyorsunuz din etkiliyor bunları. Herkesin, evangelistlerin bile bir amacı var. Öyle artık öğrendik bunu da. Yahudilerin var, işbirliği yapmışlar. İşte simgeleri, sembolleri inek, dana, Hintlilerin kutsal ineği, inekleri yemiyorlar, içmiyorlar. Acaba Bill Gates bu iklim değişikliğini veya havanın ısınmasını bahane ederek kendi kutsallarını mı korumak istediler? Ne yapmak istediler? O geldi aklıma arkadaşlar. Hakikaten ne yapmaya çalışıyorlar? Ben bu taktiği arkadaşlar, gençtik tabii, bilmiyorduk. Finlandiya'da öğrendim, iş hayatımda öğrendim. Bir baktım ki kişiler bazı dediklerini yaptırabilmek için onların ikna gücü olması lazım. İkna gücü konuşmak yetmiyor. O bir tanesi ama konuşabileceksin, anlatabileceksin. Artı istediğini sana yararını değil de karşındakine ne yarar getirdiğini ön plana çıkararak bunu anlatırsan karşındaki kişiyi ikna edebilirsin. Yani amacını gerçekleştirebilirsin. Bunu öğrendim ben. Bu taktiği öğrendim. Birçok bu taktiği uyguladım. Deneme yanılma aracılığıyla bunu öğrendik tabii. Elbette birazcık eğitim de vardı. Birdenbire öğrenmedim yani. Görerek öğrendik. Bir baktım ki gerçekten hakikaten asıl senin amacın başka bir şey olabilir ama o kişiye yararını anlattığınızda o firmaya, o firmanın işte nesine üretimi artıyor vesaire artıyor. Bu şekilde bunları ön plana çıkararak Sizler o değişikliği veya o istediğiniz şeyi amaçlayabilirsiniz. Amacınıza ulaşabilirsiniz. Bunu öğrendim. Acaba diyorum aynı taktiği bunlar da mı yapıyorlar? Bunların amacı bunu bahane ederek bu iklimin değişmesini, ısınmasını, havaların ısınmasını, bu belli bir periyot biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bahane ederek başka amaçları var, onu mu gerçekleştirmeye çalışıyorlar diye sormadan edemiyorum. Bilen arkadaşlar yazsınlar. Beni kanalımı takip eden arkadaşların içinde çok bilgili, çok yetenekli insanların olduğunu biliyorum arkadaşlar. Benden yetenekli insanların olduğunu biliyorum. Birbirimizden öğrenmek istiyoruz zaten. Benim amacım ben biliyorum ve ben ediyorum değil. Burada ben bu kanalımda zaten sizlerle düşüncelerimi paylaşıyorum ki ben de sizlerden bir şeyler öğrenebileyim. Doğru muyum, haklı mıyım? Bu şekilde karşılıklı bir şeyler öğrenelim diyorum. Çünkü bunları öğrenmek arkadaşlar. Şimdi bakın bir soru sordum. Bu sorunun cevabını kendim aramaya gitsem, bilmiyorum yıllar, neyse yıllar demeyeyim de çok zamanımı alır arkadaşlar. Eskiden daha da zormuş zaten. Şimdi internet var ama internet de güvenilir bir kaynak değil artık. Biliyorsunuz hepiniz. O yüzden sizlere sormak daha kolay. İletişim aracılığıyla, bu teknoloji aracılığıyla bakın bu gelişmişlikle ilgili videom size anlatmıştım. Gelişmek insanın düşmanı mı dostu mu, iyilik mi yapıyor, kötülük mü yapıyor demiştim ama gelişmişliğe arkadaşlar karşı konmaz. Elbette bir dondurmak gerekebilir bazı dengeleri korumak için güzel bir barış ortamı yaratılmıştır. Ama donduramazsınız arkadaşlar. İlla birisi senden daha iyi, senin işi, oyununu bozacak bir şeyler bulur arkadaşlar ve seni alt eder. Ki var olduğunu da söylüyorlar arkadaşlar. Bakın Yemen'de falan bir şeyler oluyor. Yemen'in arkasında devlet haricinde başka güçlerin olduğu, onların destek verdiği söyleniliyor. Daha yüksek teknolojiyle destek veriyorlar deniliyor. Amerika başa çıkamıyor bunlarla. Böyle şeyler var. Aa, bu manzara da çok güzelmiş arkadaşlar. Bu yeşil rengin bu tonu da farklı bakın. Şu otlarla o çok güzel bir manzara oluşturuyor en azından. Farkındaysanız gene muhabbeti böldük. Neyse, muhabbeti böldük de Eve yavaş yavaş yaklaştık. Bill Gates'e falan inanmaz oldum. Hele bu Kara Celal'e hiç inanmaz oldum. Başka bir amaçları var herhalde. Tabii bir yere not ediyoruz arkadaşlar. Olduğu gibi reddetmek iyi değil. İnanmıyor olabilirsin ama bazı kişiler de gerçekten doğruyu söylüyor olabilirler. Sadece ikna edemiyorlardır ya da bizim bilgimiz, becerimiz, kapasitemiz yeterli değildir. Belki o yüzden de anlamıyor olabiliriz onları. Böyle düşünmek gerekir yani. Oh, epey terledim ha. Ben şöyle, burada otlar daha çok bitmiş. Burada yürümek zorlaşmış arkadaşlar ya. Burada patika vardı. Daha önceleri yürümüştüm biliyorsunuz. Patikalarda dahi bu otlar, dikenli otlar büyümüşler. Ben şeylere basmak istemiyorum, şu ekinleri. Bilmiyorum bunlar buğdayın arpasını mı alacaklar? Diğerler almadılar herhalde. Çünkü buğday arpa olmadan sanki biçtiler gibime geliyor bana. Bilmiyorum. Yanılıyor da olabilirim. Neyse. Ha, birazcık düz yol bulduk. Oh. Bir yerde gölge, bir yerde ben mola veririm arkadaşlar. Biz neyse. Bu videomu da burada bitirmek istiyorum. Bill Gates'in amacı gerçekten insanlığı kurtarmak mı? Yoksa başka bir amacım var? Daha doğrusu Bill Gates değil burada. Bill Gates'in arkasında olanlar. Bill Gates vitrinde olan bir kişi arkadaşlar. Daha neler neler yaptırıyorlar bizi kendi amaçları uğruna. Belki bizler bilen biliyordur arkadaşlar. Söylüyorlardır. Biz de gülüyoruzdur zaten. Onlar ne diyorlar biliyor musunuz? Onu da öğrendim. Başka şeyler de diyorlardır. Komplo teorisyeni. Ya komplo teorisyeni ne demek ya? Bir olasılık var mı? Bitti. %1 de olsa bir olasılık. Komplo teorisyeni nereden çıktı ya? İşte biz de gülüyoruz. Zamanında Erbakan da yapmışlardı biliyorsunuz. Adam anlatıyor anlatıyor. Öyle bir gerçekler anlatıyordu adam. Siyonistler şöyle bütün ömrü boyunca onlarla mücadeleyle geçti. Bütün ömrü. Adamı takunyalı bilmem neli karikatürlerle şey yapıyorlardı arkadaşlar. Söylediklerini inandırılmaz hale getiriyorlardı. Böyle. Taktik iyiymiş ama değil mi? Artık o taktikler bitti. Burada şey var. Daha önce de gördük de. Köpekler burada.
Yuvası vardı. Enik yapıyorlar. Hayvanseverler burada bakıyorlar. Burada ne bakıyorsun? Götür git evine. Neyse. Eve iyice yaklaştık, görünüyor değil mi evler arkadaşlar? Orada yol var. Yoldan sonra yerleşim yeri başlıyor. Güzel bir yer. Karga mıydı? Neyse. Neyse arkadaşlar, bana destek olmak için neler yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Butonlara basın, destek olun, katılın, like atın, paylaşın. Neler var, neler yok basın. Ha, belediyenin anonsu arkadaş. Anlayamıyorum, gelip gidiyor rüzgarla beraber ses. Burada yakınlarda hoparlör yok arkadaşlar. Gelip boşuna dinlemeyin, boşuna da sizin vaktinizi almak istemem arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşelim. Destek olun yani kısaca. Hepinize selamlar, sevgiler, iyi pazarlar diliyorum hepinize. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın arkadaşlar.